Esplode il tuono, Mohican combatterà, grande guerriero, Mohican non fuggirà, è il nostro eroe. Esplode il tuono, Mohican combatterà, grande guerriero, Mohican non fuggirà, tra cielo e terra, Mohican ti guiderà se credi in lui. Mohican, Mohican.
İblis Magva tarafından ihanete uğrayan Korra ve Alice pusuya düşürülür. Hawkeye ve arkadaşlarının yardımıyla Kızılderililerden ve Glen Şelalesi'nin sularından kurtulurlar. Fakat tehlike henüz bitmemiştir. İngiliz Kaşif.
Mohican, Mohican.
Tutun, bir yere gitmeyin. Şimdi orada olacağım. Oh, oh, şuraya bak ne kadar güzel. Toz olmasıyla ün salmış kaya bileşimi olan Arenaria siscosa için bir dakika her şeydir. <laughs> Ne güzel bir karşılaşma. Kesinlikle kaydedilmemiş türlere ait olduğundan şüphelenmiştim. Bundan böyle kaşifin Sir Huxtable Marjoribanks onuruna Huxtables Marjoribanksia olarak bilineceksin. <laughs> Londra'da Kraliyet Böcek Bilimi topluluğundaki meslektaşlarım kıskançlıklarından tırnaklarını dirseklerine kadar yiyecekler.
Daha önce de söylemiştim, şimdi de söyleyeceğim. Uçurumdan düşüp boynunu kırmasa ramak kaldı. O bir deli. Şimdi yukarıda kelebeklerle konuşuyor. Şuna bak.
Eğitim görmüş bir adamdı. Bu kadar çok okursan er ya da geç olacağını olursun, değil mi?
Tam da benim ihtiyara söylediğim gibi bana kitap almam için verdiği parayla ilk tüfeğimi aldım.
<laughs> Yine de garip ihtiyar iyi para bırakıyor. Gerisi neden umurunda olsun ki?
Eski yara izimi gördün mü? Seyirmeye başladı. Bu hiç de iyi değil. Şu çılgın ihtiyardan hoşlanmıyorum. Bu ormandan da.
Ha, rahat ol Bert. İblisin gözünü üzerimize çevirme.
Muhteşem bir örnek beyler. Bilimsel bir isim verdim fakat daha yaygın bir isme ihtiyacım var. Buna ne derdin Bertram?
Hançer kelebeği derdim ben buna.
Çok güzel. Bundan böyle Dagnabia Marjoribanksi olarak bilinecek. Atlara beyler, kuzeye doğru ilerlemeliyiz.
Medeniyetten oldukça uzaklaştık ve bu bölgede Kızılderili doludur.
Onları bunlarla kazanırız.
Huronlar mücevherle pek ilgilenmezler doktor.
Ha burada. Çabalarınız için küçük bir armağan diyelim beyler.
Aha.
Aa.
Emriniz olur profesör.
Topladığınız bu böceklerle ne yapacaksınız profesör? Sirk mi açacaksınız acaba?
Edward limanında kalabilir ve kasabadaki tüm köpeklerden küçük pireler toplayabilirdik.
Sorun nedir? Dilini mi yuttun profesör? Nerede o? Bak neler oluyor. Hey! Hadi hadi. Olamaz. Aa!
O güzelim. Ha, şuraya bak. Ha, şu zavallı. Ben kayboldum. Bertram. Onlar egemenliklerini kazandılar ve ortadan kayboldular sanırım. Onlarsız da yaparız, öyle değil mi dostum?
Şimdi.
Peri Kalesi arkamızdaki diğer yolda. Peki o zaman neden ters istikamette gidiyoruz?
Wekaman, kolay.
Büyük hain şef en kısa yolun en hızlı yol olmadığını henüz açıkladı.
Arkamızda Huronlar mı var demek istiyorsun?
Her yerde olabilirler. Bu yüzden bu patikayı izleyeceğiz. Dar fakat iyi gizlenmiş.
Takva.
Ne oluyor?
Bir şeyler geliyor. Belki de bir ayı.
Ayıdan fazla gürültülü. Muhtemelen bir beyaz adamdan başkası değildir.
Ah, bir türlü bulamadım. Nerede bu patika?
Ah, sonunda. Bu bir İngiliz.
Nihayet insan oğulları. <laughs> Bir dakika azizim. Şapır vay ni o ka şey yani ki pata ale.
Kaldırın o sözlüğü bayım. Bu Iroquois dili. Buradaki arkadaşım bir Mohikan.
Dilimizi ne kadar güzel konuşuyorsun.
Oh, ne hoş bir sürpriz. İki iyi yetişmiş İngiliz hanımefendisi buralarda.
Ben Alice Monroe ve bu da kız kardeşim Cora Bay.
Sir Huxtable Marjorie Banks hizmetinizdedir. Londra Üniversitesi'nden böcek bilimci ve kaşifim.
Keşiflerinizi tek bir katırla mı yapıyorsunuz?
Bana üç rehber eşlik ediyordu fakat sabahın erken saatlerinde eşyalarını aldılar ve kaçtılar.
Ah, ne fikir ama. Bizimle gelin Sir Huxtable. Rehberlerimiz sizi koruyacaktır.
Hı? Ama eğer bu iğrenç gürültüyü yapmaya devam ederseniz hiç kimseyi koruyamayacağız.
Kadife üzerindeki bir kediden daha sessiz yürümem gerekecek.
Ve katır olmadan.
Siz delirdiniz mi bayım? Bu örnekler paha biçilmez bilimsel değere sahiptir.
Nasıl bir düşünce bir kelebeği cennetinden koparıp şişenin içine hapseder?
Marjorie Bakansiya, azizim, modern bilim hakkında pek bir şey düşünemeyebilirsin ama büyük ufuklar açar bu insana.
Aşk kalpliler uğraşır bununla.
Seçimini yap. Bizimle mi geliyorsun yoksa katırınla mı gidiyorsun?
Bir beyefendiye hitap etmenin yöntemine bak.
Bu kafa derilerimizin yüzülmemesinin yöntemi. Profesörün üç rehberine de bu oldu. Evet profesör.
Çok açık anlattınız, kabul ediyorum efendim.
Çok güzel. Unkas önden git. Hanımlar, hadi.
Profesör, acele etme zamanı.
Tabii. Neredeyse hazırım azizim, neredeyse hazırım.
Ne o?
Mak, Malatimi mak.
Malu ama o kavan.
Magma her zaman haklıdır. Düşmanlarımız hala hayatta. Ama bu uzun sürmeyecek. Hayır, yakında yok olacaklar.
Ağzın iyi laf yapıyor ama hareket yok. Nehan şatak, momika tenem, halat beneş hakma tahalam. Para ben tu.
Kara karga alçaktan uçar. Gözlerini yerden kaldırmaz. Yeminli düşmanlarımızı barış içinde bıraktı. Böylece şişman değersiz İngiliz yerleşimcilere saldırabilir. Fakat magma yüksekten uçar. Düşmanlarımızın kalplerini ister. Milletimize şunu söyleyeceksiniz. Birçok Huron'u öldüren Kantak'ın kalbi burada. Bu Şef Kepagil'in derisi. Bu savaş baltası. Bunu yapın ve kabilemizin tüm üyeleri sizi kahraman olarak selamlasın.
Magva siyene vey.
Bana yılan diyorsunuz. Ben savaşçıların kalplerine nasıl konuşulması gerektiğini bilen bir yılanım. Karaotevi! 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 Ve ben de Monroe'nun kızını alacağım.
Sadece biraz kaldır hadi. İşte bu.
Ne utanç Bayan Alice. Şükürler olsun düşünmeden davrananların gözlerinden uzağız.
Teşekkür ederim profesör. Sizin büyük nezaketiniz bu cehennemi çekilir kılabiliyor.
Cehennem mi? Bunu söylemem bizi saran harika güzelliği fark etmediğin anlamına mı geliyor?
Ha?
Ormanın büyüleyici seslerini duymuyor musun? Suyun ferahlatıcı kokusunu almıyor musun? Nehir çok yakında olmalı. Belki orada dinlenecek bir yerde buluruz.
Cora, ne oldu sana böyle? Tıpkı şey gibi konuşuyorsun.
Bir Kızılderili.
Ha?
Bir Kızılderili olmanın tüm niteliklerine sahip.
Cora, bir şeyler söyle. Hatırlamıyor musun? Daha az önce vahşi diyordun.
Unkas vahşi değil.
Ya Bayan Alice'in peşimizdekileri kastettiğine inanıyorum.
Bu kadar yeter. Nehrin aşağısında geceyi geçirebileceğimiz güvenli bir yer var.
Hadi ama çömlek gibi kuruldun.
Daha fazla akıntı ve çağlayan. Burada hiçbir zaman huzur olamaz.
İçeri, çabuk olun.
Mükemmel. Dışarıdan kimse buraya giremez. Kızları size emanet ediyorum profesör. Burada kalın ve ses çıkarmayın. Biz yiyecek bir şeyler getireceğiz.
Bana güvenebilirsiniz azizim. Sizi kesinlikle hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Hadi benimle gel azizim.
Eichi manihai kuna moikan.
Okey ma. Ava kuna ha niki.
Dikkat, sizin biri burada ateş yakmış.
Geçici ateş yakma bölgemiz gayet tatmin edici.
O nedir?
Biraz daha dinlenmeye çalış tatlım. Yakında sıcak yemeğimiz olacak.
Siz delirdiniz mi?
Sorun nedir Bayan Cora?
Sorun senin akılsız olman.
Azizim.
Ne cüret? Bırak gitsin.
Sana bir türlü anlatamadım. Sessizce bekleyecektiniz.
Ben ses çıkarmadım ama.
Daha kötüsünü yaptın.
Duman, kilometrelerce öteden görebilirler.
Demek istediğiniz Huronlar.
Evet, Huronlar. Şimdi burada olurlar.
Azizim, eminim özrümü kabul edeceksiniz.
Şu anda sessiz olmamız gerekir diye düşünüyorum.
Bizim yaptığımızda aksine daha yüksek tonda konuşmak.
Rutaria Silver Stars'ın en değerli örneğini bulduğumda olağanüstü şanslıydım. O enlemde kimse bunu tahmin edemiyordu. Kraliyet Akademisi'ne gönderdiğimde meslektaşlarım özellikle de çamura batmış Pottingray küçük dillerini yutacaklardı. Çok enteresan.
Şimdi. Tüfekleri alın.
Tekrar saldıracaklar. Size tüfek doldurmayı göstereyim.
Buna gerek yok. Çünkü biz asker kızıyız.
Acaba benim bir faydam olabilir mi?
Sana bir silah vermiştim. Unuttun galiba.
Saldırmak üzereler. Karadan ve nehirden.
Saldakileri sen halleder misin? Ateş etmeyin. Zamanı gelince söyleyeceğim. Hazırlanın. Evet.
İyi. İkimiz de aynı adamı vurduk galiba.
Evet. Sen keskin bir nişancısın Bayan Alice.
Bir tane daha.
Söylemiştim aziz dostum.
Hı? Şanslı bir atış olduğuna dair şüphelerim var. Ama öyle bile olsa teşekkürler profesör.
Acemi şansı. Umalım hep yanımızda olsun.
Aa!
Kurşun bacağından girmiş. Çok kan kaybediyor.
Yavaş.
Cora, yaralandın mı canım?
Hayır, son atışta gözüme biraz toz kaçtı.
Şu ağaca saklanmış bir keskin nişancı görüyorum. Çınarın tepesinde. Yere yatın yoksa hepimizi indirecek.
Onu vurmayı deneyemiyor muyuz peki?
Hayır. Arpacığı üzerine asla getiremeyiz.
Ah! Olamaz. Vuruldu. Aman Allah'ım.
Geri çekilirken koruyun.
İyi misiniz Bay Hawkeye?
Benim için endişelenmeyin Bayan Alice. Bundan böyle yarı vahşiyim ve öldürülmem de o kadar kolay değil.
Geri çekiliyorlar.
Ah, şükürler olsun. Artık güvendeyiz.
Kimse güvende değildir. Gün batıyor ve yarın ölecekmişiz gibime geliyor.
Ha?
Şef haklı. Neredeyse cephanemiz bitti. Huronlar bunun bir zaman meselesi olduğunu biliyorlar.
Ha? Ama bunun anlamı...
Korkunç son yaklaştı değil mi?
Buradan çıkış yolu yok. Bir dahaki saldırılarını belki ikincisini geri püskürtebiliriz. Ardından kaçınılmaz son. Çok üzgünüm.
Diyecektim ki nerede...
Kanın azaldı. Kendin için yapacağın en iyi şey uyumak olacaktır.
Eminim haklısın. Ama ilk önce güvenliğimiz için dua etmeliyim.
Dinlenmene bak. Büyük Ruha bizim için bir ilahi okuyacağım.
Ama aynı şey değil. Ben Hristiyanım, sense...
Ormanda binlerce ağaç var ama hepsinin üzerindeki gök aynı, unutma.
Bana bak, bu çok neşeli bir şey olurdu. Haklı olduğuna inanıyorum. Bizim için söyle lütfen.
Hi, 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 yo, way, way, way. Hi, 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 yo, way, way, way. Hi, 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 yo, way, way, yo, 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 way, yo, yo, way.
Geçmişte olanlar için üzgünüm. Umarım konuşmamdan dolayı seni gücendirmemişimdir.
Ha? Açık konuşman için sana yalvarıyorum. Benim yararsız ve hasta ruhlu olduğumu düşünmüyorsun.
Hayır, hayır artık değil, tabii ki değil. Belki başlarda biraz ama...
<laughs> Gerçekten mi?
Evet, ben bir diplomat değilim. Ne kadar hatalı olduğumu görmek 2 günümü aldı. İyi bir karakterin ve cesaretin var Bayan Alice.
Kızılderililerle uzun zamandır mı yaşıyorsun?
Tüm hayatım boyunca diyebilirsin. Huronlar bütün ailemi yok ettiğinde 4 yaşındaydım. Büyük yılan beni bulmamış olsaydı kurtlara yem olacaktım. O zamandan beri o ve Unkas benim ailem oldu.
Adın da Hawkeye. Peki bu nasıl oldu?
Kızılderililer bir kişiye onun özelliklerini simgeleyen bir hayvan veya nesne ismi koyarlar. Büyük yılan bu ismi seçti çünkü oldukça iyi atışım vardır. Huronlar arasında uzun tüfek olarak bilinirim. Fakat asla annemin bana hangi ismi koyduğunu bilemeyeceğim.
Hawkeye, ateşi getir.
Artık sadece zaman meselesi.
Ben şelaleye atlayacağım. Hepimiz birlikte öleceğiz. En azından bu zalimler bize dokunamazlar.
Bana güvenmeyin aziz dostlarım. Ölümü kuru ayaklarla karşılamayı tercih ederim.
Hadi yapalım Unkas. Huronlar hiç şüphesiz yaşlı bir adamın ve iki genç kızın hayatına kıymayacaklardır.
Hayır, ben seninle geliyorum.
Üçünüz gidin. Ben buraya dönüp hayatlarımızı kurtaracağınızdan eminim.
Kesinlikle haklısın Bayan Alice. Evet, buna yemin ediyorum. Neredeyse geldiler. Hadi gidelim. Arkadaşlar, bu tereddüt etmeden geri dönmek için mükemmel bir sebep, öyle değil mi?
Aha. Aha. Agumle.
Çek ellerini üzerimden.
Ram. Hı.
Olamaz.
Böylesi daha iyi. Nehir bizi onları öldürme zahmetinden kurtaracak.